Herkese günaydın. Ee, yeni aldığım Çarpışan Türk Camper'ın e, bir incelemesini yapayım istiyorum. Daha doğrusu genel özelliklerini anlatmak istiyorum sizlere. Ee, biliyorsunuz benim e, önce Adria Aviva dört yüz P S karavanım, daha sonra da Bürstner dört yüz altmış T S karavanım vardı. Ocak ayında sattım. E, satma sebebim zaten memnundum. Bir Avrupa karavandı. Satma sebebim karavancılık çok fazla kamp alanları olduğu için karavancılığın bittiğini düşünüyorum. Ee, üst üste tıkış tıkışı olduğu için artık bir anlamı kalmadı karavancılığın. Daha ücra köşelere gidebilmek için A yerden yüksek, römork tarzı. Bende zaten e, dört çarpı dört Navara var. Ee, daha zorlu şartlara girebiliyorum. Ee, tabii ki karavanın e, avantajları var. Kışın mesela içinde sobasının olması, ne bileyim birçok avantajı var. Dezavantajları neler? Dezavantajları ise karavanda e, her yere giremiyorsunuz. Asfalt biraz stabilize falan olabilir ama yoğun bozuk yollara giremezsiniz. E, bunu geçen gün de test ettim. E, nasıl test ettim? Gölde öyle bir yere indim ki e, zaten benden başka yani oraya motorcular balık avlamaya gelmişti. Onun dışında çok kimse de yoktu. Arkadaşlar genel izlenimim iyi. Ee, şöyle bir göstereyim. Ee, bu arada tabii bu römork tarzı kara şeylerde en önemli şey güvenlik. Bakın bunun altının e, çizerek söylüyorum. Şimdi römork yapılıyor. Yolda langır lungur gidip sizi e, tehlikeye atabilir. Ben bunu e, Yalova'dan aldım getirdim. E, inanın e, ilk başta tabii ağır gittik şey olarak falan ama yani yüz ellilere kadar, yüz elli yüz altmış <laughs> hızlara kadar yaptım. E, ve de bayağı gittim, öyle bir iki dakika yüz elli yüz altmış da değil. Bir dengesinde falan bir şey yok. Güzel yani, hani bir sıkıntı yok. E, o yüzden e, işte römork yaptırayım efendim, e, şeyleri de biliyorsunuz ona göre e, altyapısının, şasisinin ona göre olması lazım. Bunun özellikle altını çizeyim. Zaten Çarpışan Türk de kendini kanıtlamış. Bunu da yolda da görmüş oldum arkadaşlar. Şimdi basit pratik bir şey. Hemen size kısaca anlatayım. Sonra şu çadırı açayım. Bugün de evde de işte bayağı işim var gerçi. Hemen şurayı bir göstereyim arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar camper böyle. Bakın yerden yüksekliği görüyor musunuz? Bayağı bir yüksek. Yani eğer aracınız bir yere gidiyorsa bu zaten hayli hayli gelir. Ee, işte çadır var. Ee, şöyle çiz, çekelim şöyle. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şimdi arkadaşlar <laughs> basit şeyler var. Mesela geçen dedim ki ya şunu niye koymuşlar diyorum. Arkadaş bunu çıkardım. Bunun üstü su doldu. <laughs> Meğer ona yarıyormuş. Şimdi burada arkadaşlar şurada e, şu şekilde döndürmeli bir şey var. Şu şöyle kıvırıyorsunuz. Burası bu şekilde kapak da yapılabiliyor ama kapak yaptığınız için yaptığınız zaman burada düz olduğu için fazla e, yükleme alanı birazcık düşüyor arkadaşlar. Ha, isteyen yaptırabilir ya da tamamen kapattırabilir, bilmiyorum artık, o sizin e, zevkinize kalmış diyeyim. Kullanımınıza göre de tabii e, modifikasyonlar yapabilirsiniz. Şimdi bu arada hemen burada Fiskar'ın küreği var. Bakın bunu o kadar yüz, e, dediğim gibi yüz ellilere kadar çıktık. İyi düşmemiş yani gene. Burada hemen gördüğünüz gibi e, duş başlığı var. E, burada duş alıyorsunuz ya da artık güzel ya. Kapak da böyle şıp kapanıyor. Tamam. Bunu aç, açalım. Açalım. Hemen. Gördüğünüz gibi benim eşyalar. Şey, ben burada tabi portopotti taşınabilir tuvalet var. Şunu çekelim.
Bayağı bir taşıma alanı var. Bana yetiyor da artıyor. Ha, belki bakın yüz litre su deposu. Karavanlarda kırk beş litredir arkadaşlar. yüz litre depoyu doldurduğunuz zaman işte teknelerde falan da seksen litre koyuyorlar. Bu kadar büyük bir depo herhangi bir şeyde, yani karavan, tekne falan bulamazsınız. Bunu düşünmüşler. Yani doldurduğunuz zaman size bayağı bir gider. Bayağı dediğim <laughs> kullanıma bağlı tabii. Ee, şurada hemen şu renk şey ayarını yapayım da, evet. Burada gördüğünüz gibi su deposu var dedim. Şu bizim eşyalar da. Hı. Arkadaşlar şuraya şuraya aydınlatma koymuşlar. Bagaj içi aydınlatma diyelim. Şunları da hemen çıkartalım. Çıkartalım, çıkartalım, çıkartalım. Şurada kalsın. Bu arkadaş hep bunu soruyorlar işte, e, karavan işte yok bilmem eğimli arazide nasıl sabitleriz falan. Bunun aslında ben önceki şeyde de videosunu bir türlü çekmedim, çekemedim. E, bu denge arkadaşlar, eğimli bir arazide eğer tekerin bir tanesini e, işte bu ayar yerlerinden birine getirirseniz e, bu sağ sol ayarını yapıp böylece düz bir zemin yaratabilirsiniz. Yani çadırda eğimli olarak yatmanıza gerek yok. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi burada akü var. Burada aygaz, bu da e, ocağa giden şey. Bakın burada bir çakmaklık girişimiz var yine. Akü. Burada yan ışıklı aydınlatmalar var. Gece iyi arkadaşlar. Hemen benim Ares havlıyor. Niye havlıyorsa? Ha, ustalar gelmiş. Evet. Gördüğünüz gibi ışıklar güzel. Yine elektrik şey yaptığınız zaman, aracınıza bağladığınız zaman sinyaller falan çalışıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi şunu hemen kapatalım. Dediğim gibi burayı bu şekilde kapakta yapabiliyorsunuz. Tercih etmedim. Çok toz oluyor gibi bir söylem demişlerdi. Yani işte kapak yaptırmazsan çok toz olur falan. Tabii biz de kullanmadan önce, almadan önce araştırıyoruz ama ee, yani firma sahipleri de Yusuf Bey de o kadar toz olmuyor dedi. Gerçekten bayağı bir toprak yola girdim. Zaten bizim bu köy yollarına Çukurova'nın bilen bilir tozunu, toprağını. Üstündeki toz şu anda uygunsuz hava şartları. Bir gün yağmur yağıyor maalesef hava durumundan toz toprak olduğu için öyle çok toz toprak olmuyor. Tabii ki arada bir silmeniz gerekebilir. Şimdi şuraya gelelim. Gelelim buraya. Heh. Arkadaşlar burada buralara kilit takabiliyorsunuz bu arada, bu kapakların olduğu yere. Böyle bunu açıyorsunuz. Şunu da şöyle ittirip açıyorsunuz, tamam mı? Bunu bu şekilde açıyorsunuz. Okey. Bu da şöyle. Tamam, bu da açıldı. Ve sizlere hemen bir ee, mutfak ve ocak gelmiş oldu arkadaşlar. Şurada akü, evet gördüğünüz gibi şimdi aküyü açmış olduk. Şurada akü göstergesi var. on iki buçuk voltajmış. Tamam. Bunun altında on iki volt çakmak girişi. Telefonlarınızı şarj etmek için U S B, bir tanesi beş volt bir amper, diğeri iki nokta bir amper. Ocağın bataryası esnek şu şekilde. Çeşmeyi açmak istiyorsanız şunu şöyle aktive ediyorsunuz ve geliyor. Bakın gene burada gördüğünüz gibi dokunmatik bir e, ocak lavabo aydınlatma yeri var. Gördüğünüz gibi e, lavabo altı. Ocağında şurada metal şeyi, ızgarasını falan şuraya koydum.
Zaten herkes öyle yapıyor. Evet. Şurada güzel, gerçekten e, basit ama kullanışlı bir şey. Şunu şu şekilde çekiyorsunuz. Şöyle giriyor. Burada domates doğrayabilirsiniz. Eşyalarınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda aynı zamanda e, mutfak olarak kullanıyorsunuz arkadaşlar. Şşt, Ares. Ares bir video çektirtmedin ya. Üf, vallahi ya. Ne zaman bir iş yapsak havlayıp duruyorsun. Şşt. Hadi içeri. Yeter ya. Öf. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben dediğim gibi bu şuradan şunları da hemen kapatayım şu şekilde. Ares çıldırtma ya. Şimdi burada bu çadırda benim en çok e, zorlandığım diyeyim, beni de en çok yoran şu premium çadırın kılıfını açmak arkadaşlar. Yani en benim için de en zorlayıcı şey o diyeyim. Şunu hemen indirelim. Şunu da göstereyim. Bendeki premium çadır normal bir çadır değil. Yani neden premium çadır aldın? Çünkü premium çadırda havalandırma daha iyi arkadaşlar. Adana'da yaz vakti. Şurada hemen cırt cırt yapıştırmalar var. Üstü şu şekilde atıyoruz. Bunu bu arada tek kişi yapabiliyor muyuz? Onu da göreceğiz. Yapabiliyor muymuşuz? Dediğim gibi hemen şunları aldık. Şu zaten en önemli şey şu kılıf zaten. <laughs> Bunu çıkardığınız zaman işlem bence bitiyor ya. Ya da tak, yani toplarken de öyle. En önemli şey bunu taktığınızda iş biter. Aslında bu Gipsy firması da bunun üstünde gerçi şeyler var. Şimdi diyeceksiniz ki ne diyeceksiniz? Evet. Şimdi diyeceksiniz ki bu üstü bu e, port bagaj gibi olan kapaklı olan çadırlar var. Ya onların da bir köşesi hava almıyor arkadaşlar. Bu daha havadar. Emin olun yani. Her şeyin kendine göre avantajları var. Siz bulunduğunuz ilgiye göre ona göre çadır seçimini yapın. Çünkü <clears throat> bunu çıkardık. Tamam. Şu anda işlem bitti aslında.
Gördüğünüz gibi şurada. Şimdi şu merdiveni şu cırt cırtından, şu merdivenin ayaklarındaki cırttan açacağım. Hemen onu da bir gösterelim. Şu çamurluğa basmayın diyor, maksimum on beş kilo. Şurada cırt cırt var. Merdivenin cırtları. Bunu açtık arkadaşlar. Ben tabi öbür ile cırtladık. Her tarafı şu şekilde. Şunu açıyorsun. Açabiliyor muyum? Açamıyorum. Niye? Çünkü bir yerde bir eksiklik yaptık. <laughs> Evet arkadaşlar, sadece onu açınca değil, bir de şu dört tarafta şu şekilde cırt var arkadaşlar. Şunu da açıyoruz, tamam mı? Aynen. Şunu da açtık. Şunu açtık. Evet. Böyle buradan bastırıyorsunuz. Bunu bu şekilde çektiğiniz zaman burada sıkışan bir yer var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bu iş bitti. Bu merdiven merdiven bu kadar eğimli de yapabilirsiniz. Ama tabi destek sağlıyor çadıra bu. O yüzden alttan birazcık şurada merdiven ayarlı zaten. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bugün ses gürültü. Ya pazar günü bile benim burada inşaat alanı maalesef. Çadırın şu şekilde polleri diyelim çıkıyor. Bu çadırı yandan metaller, poller bunlar. Ee, dört tane kısa var. Dört tanesi uzun var. Kısalar arkadaşlar. Evet, bunların dört tanesi, dört tane uzun, dört tane kısa. Kısalar kapı tarafına, uzunlar ise bir tane daha şurada. Uzunlar ise Pencere tarafına olacak. Çadırda görünüyor mu? Önce çadırda şurada yer var. Şu tarafa doğru ucu giriyor. Sonra bunu takıyorsunuz. Aynı. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ee, buradan çıkıyoruz merdivenden. Terlikle çıkıyorsunuz zaten. Zaten akşam vakti. Tabii dediğim gibi herkes çadır seçimini ona göre yapsın. Bizim Adana, Antalya, ne bileyim bu yörelerde hava çok sıcak olduğu için bir çadır ne kadar havalandırması iyi ise o kadar iyi arkadaşlar. Çadır, çadır bayağı geniş arkadaşlar. Şimdi hem her tarafta bu, bakın bu yan yanlarda da Yanlarda da pencereler var. Üstte gece ışığınızı aydınlatmanızı, el fenerinizi koyacağınız, eşyalarınızı koyacağınız, efendim ne bileyim telefonunuzu falan koyacağınız yanında yine cepler. Bakın hem kapı iki fermuarlı, bir iki tane cırt cırtı, bir tanesi e, bir fermuarda çadır açılırken ikincisi sineklik için arkadaşlar. Şu anda sineklik kapalı. Evet arkadaşlar, kısaca tanıttım. Biraz acele bir, hızlı bir tanıtım oldu ama sorularınız varsa videoda yazın, cevaplayar, cevaplarım arkadaşlar. Ee, anlatmadığımız ne bileyim bu kadar pratik. Dediğim gibi e, arazi aracınızın e, kapa, kaba, kabiliyetine, kapasitesine bağlı. Bu her yere gider arkadaşlar. Aracınız gidebiliyorsa bu hayli hayli gider. Ondan emin olun. Evet, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.